Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber yeni video ile karşınızdayım. Bugün kasa açmayacağız arkadaşlar. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi sticker kapsülü açacağız. MAJOR sticker kapsülü. Bunlardan açacağız. Bir de şuradaki pikemleri yapacağız. Tahminlerimi size söyleyeceğim. Bugün kasa yok. Kasasız bir e, video olacak. Hemen şöyle Budapeşte iki bin yirmi beş efsaneler imza kapsüllerine bakalım. Şöyle hemen kırmızılara bakalım şöyle. Kırmızılarda şu Manis, yani yine pahalı olacaklar zaten belli. Manis, Donk, Nico bilmem ne falan filan. Ama en hoşuma giden aralarından Rob Robs'inki ya. Robs'inki güzel. Diğer diğerinki klasik. Yani Manis'inki. Nico'nunki güzel, fena değil. Onun dışında böyle güzel olan var mı? Bakalım şöyle. Çok da güzel olan yok ki. Bu ne amına koyayım? Molodoy. Abi Molodoy'un da tipi beni çok tilt ediyor ya. Çok tilt ediyor benim tipi. Bu neymiş ya? Apex şuraya bir ne çizmiş? Kral tacı. Altında da ne var bu? Bu ne amına koyayım? Neyse bunu geçelim. Şurada da meydan okuyanlar var. Meydan okuyanlarda bizim e, takımın da şeyi var. Oyuncuları da var. Hemen şöyle oradan da bakalım. Jota'nınki çok güzel olmuş zaten. Şöyle görmüş olduğunuz kral tacı. on numara olmuş. Mayer buraya iki tane çocuğunu eklemiş. Şuraya da bir tane kalp. Wikedia'nınki klasik olmuş. Yani şuraya sadece bir crosshair eklemiş. Dümdüz Wikipedia. Vox'inki de on numara olmuş. Çok iyi olmuş yani. Şurada da bir ay yıldız detayı var. Görmüş olduğunuz gibi. on numara. Şurada bir scope. Xantares'inki de klasik. Her zamanki gibi. Xantares direkt dümdüz yazmış. Yani onun dışında çok da böyle güzel gözüme çarpan, böyle güzel duran ne var? Exit'inki fena olmamış sanki. Onun dışında o şu güzel olmuş sanki. Ama ne alaka yani M ne alaka amına koyayım. Maka orospu <laughs> çocuğu Maka Makazin yazmış. Neyse bunları geçelim ya. Bunları açsak mı ilk ya? Hadi bunları ilk açalım sonra ya da ilk pikemleri yapalım. İlk pikemler. Arkadaşlar pikemleri yapacağım. Bileti almadım. Bilete gerek yok amına koyayım. Ne yapayım bileti? Hemen şöyle ilk sıfır üç tahminlerimi söyleyeceğim size. sıfır üç tahminlerim arkadaşlar şu üçü arasından. The Hans'ı buraya kesinlikle yazıyorum. The Hans'ın ben kesinlikle sıfır üç başlayacağını düşünüyorum. Yani sıfır üç yapıp turnuvadan eleneceğini düşünüyorum. Onun dışında diğer tahminim Red Canids veya Rare Atom. Şimdi ikisinden hangisi olur bilmiyorum. Ama Red Canids'i bir tık daha geride görüyorum yani Rare Atom'a göre. Ama Rare Atom'da sıfır üç yapabilir yani ama biz de Red Canids'ten yana, gene kullanalım. üç sıfır tahminlerimden bir tanesi kesinlikle Legacy. Kesinlikle Legacy'nin üç sıfır yapacağını düşünüyorum. Son dönemde çok formdalar. Yani geleni geçeni tokatlıyorlar. Kafa kafaya mücadele ediyorlar falan yani. Bize karşı falan da oynadı. Bayağı zorladılar bizi. Güzel oyuncuları, iyi oyuncuları var. Genç, dinamik bir kadro.
E, ikinci tahminim olarak FaZe'i düşüneceksiniz ama ben FaZe'in üç sıfır yapabileceğini düşünmüyorum. Burada ikinci üç sıfır tahminim benim Gamer Legion olacak. Bunlar da son dönemde çok formdalar. Yani iyi, iyi oynuyorlar yani. üç sıfırlardan biri de Gamer Legion olacak bence. FaZe'i ama şuraya yazacağız tabii ki de. FaZe'in ben üç bir veya üç iki çıkacağını düşünüyorum. FaZe'in ilk maçı bir de Lynn Vision'la oynayacak arkadaşlar. Ve maçlar Bo bir. Yani tek map üzerinden oynanacak. Tek map üzerinden oynanması demek büyük sürprizlerin olacağı demek yani. Kesin sürprizler olacak. Ve FaZe'in şu an harita havuzu inanılmaz dar. Sadece şu an Mirage oynayabiliyorlar yani düzgün. E, Mirage'i de Lynn Vision banlarsa e, gider yani. Hani çok da Lynn Vision'ın iki tane sağlam map'i var. O yüzden ben Ancient'a falan taşırlarsa Ancient'ta falan yenebileceklerini düşünüyorum Lynn Vision'ın. O yüzden FaZe'in üç bir veya üç iki çıkacağını düşünüyorum. İkinci tahminim B eight. B eight de son dönemlerde çok formda. Ee, çok iyiler. İlk maçlarda da M seksenle. Yani M seksene karşı kafa kafaya bir mücadele olur. M seksen yenebilir bile belki. Kesinlikle M sekseni de buraya yazacağım. M seksen üçüncü tahminlerinden bir tanesi. Yani M seksen B eight'i yenebilir bile. Yani favori olarak B eight gösteriliyor ama M seksen de hani kötü bir takım değil. Onları yenebilecek düzeyde bir takım. Üçüncü tahminim de olur. Ee, dördüncü tahminim çıkar dediğim, e, burada Fnatic var. Fnatic çıkar diyorum. Onun ise FlyQuest'i düşünüyorum. FlyQuest de buradan çıkabilir diye düşünüyorum. Onun dışında Parivision, N I P veya Lynn Vision. Bu üçünden biri çıkar diyorum ama bu üçünden biri tahminim, e, galiba Parivision olacak. N I P evet isim üzerinde çok iyi bir takım. N I P yılların takımı. Ama çok formda bir takım, çok iyi bir takım değiller. E, Parivision'ı Lynn Vision ve N I P'den bir tık daha önünde görüyorum. Imperial ya benim çok bir şey beklemediğim bir takım. Yani bu şeyde, turnuvada. N R G yine aynı şekilde. Fluxo yine aynı şekilde. Rare Atom zaten sıfır üç tahminlerimden bir tanesi. Bu da sıfır üç yapabilecek takımlardan bir tanesi. Onun dışında benim pick'emlerim aynı bu şekilde oldu arkadaşlar. üç sıfır tahminlerimi görmüş olduğunuz gibi Legacy, Gamer Legion. Ya tabi FaZe de yapabilir üç sıfır ama FaZe'in şu an çok çalkantılı bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Oyuncu değişiklikleri oldu, oyunu oturtturamadılar, map'leri oturtturamadılar. Bir yeniyorlar, bir yeniliyorlar falan böyle. Ee, saçma sapan maçlar kaybediyorlar falan. Çok bireysel hata yapıyorlar. Tam oturmamış bir kadrosu var. O yüzden buradan zorlanarak çıkacağını düşünüyorum. Yani çok kolay olmayacak onlar için. Ama bir şekilde çıkacaktır yani kesinlikle. Ee, onun dışında hemen şöyle kaydedelim.
Etkinleştirelim. Çıkalım buradan. Hemen şöyle. Abi şu bir dakika. Şu bıçağı da bir daha bir bakalım ya şu bıçağa. Ananı avradını. <laughs> Neyse hemen şöyle seriden açalım. Neyden meydan okuyanlardan başlayalım. Abi hadi şuradan bir Jota mota ver ya. İyi, ah Woxic'i verseydi keşke. İnsani geldi. Woxic verse güzel olabilirdi ya. Woxic de güzel. Woxic veya Jota ikisinden birini kesinlikle istiyorum ya. Kickert geldi. Body. Body namına koyayım. Aha. Kırmızı geçti. Mayer'de dur bari. Mayer'de dur. Bu nasıl isim ya? Abi saçma sapan isimler koymayın amına koyayım. Nerd. Nerds. Buradan ne gelecek? Bence buradan Woxic gelecek ya. Bence bu Woxic. Xantares geldi lan. İyi iyi Xantares geldi ama kötü kart geldi. Keşke daha iyi bir kart gelseydi. Aha bit geçti. Device geldi. Güzel güzel. Device'ın altını geldi. Device'ın altını birazcık değer kazanabilir. Device gerçekten son dönemlerde iyi ya. Astralis de son dönemlerde iyi. Device de son dönemlerde iyi. İnsani. İnsani ne şeydeydi galiba. M I B R'daydı galiba. Lucky geldi abi. Lucky'yi de hiç sevmiyorum ya. Abi üç D Max oyuncularından nefret ediyorum ya. Hani böyle gerçekten en sevmediğim takım ya üç D Max. Abi on vuran adamlar, üç D Max'e on vuran adamlar, beş on vuran adamlar bize gelince otuz vuruyor ya. Bize ayrı bir iyi oynuyorlar yani. Garip bir takım. Bize çok ters geliyorlar. Bize mesela inşallah dua ediyorum. İlk maçımız Navi falan olmasın yani. Abi Navi falan da bize çok ters geliyor. Navi, üç D Max. Aşırı ters gelen takımlar bize yani. Mesela Astralis'te maçlarımız da ah keşke Jota gelse. Astralis maçlarımız çok zor geçer her zaman. Çok böyle kolay kazanamayız Astralis'e karşı. Nef. Onun dışında bize ters gelen bir takım abi Mongols ya. Mongols ah Nef'i verseydi keşke. Yine Device geldi. Mongols ya bizim belalı ya. Böyle birazcık iyi oynadığımız bir turnuva olursa hemen karşımıza bir Mongols geliyor. Kaybediyoruz amına koyayım.
Abi MongolZ mu isterim yoksa Vitality mi şu an? Vitality, gerçekten Vitality daha şey yani bana şu an. Okey. MongolZ'dansa. Aha geldi yine. Geldi O E Maka. Onu sa- sileceğim zaten ya, direkt envanterden sileceğim o makayı. İbne maka. Ya bunlar kim amına koyayım? Bana düzgün düzgün adamlar ver ya. Oğlum o kimdi lan? İsmini soy ismini mi yazmış oraya mı? Molodoy. Molodoy da son dönemlerde iyi ya. Abi Furia ne yapıyor ya? Furia herkesi tokatlıyor abi. Ne yapıyor Furia? Herkesi tokatlıyor abi Furia bu ara. Bir de hani Fallen dip bir performans sergiliyor. Ona rağmen kazanıyorlar yani şu an. Yani bildiğin dört kişi oynuyor gibiler yani oyun içinde firepower olarak. Ama ona rağmen kazanıyorlar abi. Molodoy falan çok formda ya. Yuri, Molodoy gerçekten çok iyiler şu an. Bakalım bu Major'da ne yapacaklar? Ben Furia'nın Major'da Major'da de böyle iyi işler yapacağını düşünüyorum yani, böyle en kötü bir yarı final yapacağını düşünüyorum Major'da. Bu Major'un hayal kırıklığı bence şey olacak ya. Spirit olacak bence. Spirit'in ben çok ileriye gidebileceğini düşünmüyorum. Çünkü izledim böyle maçlarını falan derken Shiro geldi. Ama Shiro çok pahalı olmuyor kartlar genelde. Ee, şey ne diyordum? Lan ne dediğimi unuttum ama. Ben Spirit'in son maçlarını falan izledim. Böyle şey ya, çok iyi değiller yani. Donk Monk da şu an çok iyi değil. O kadar formda değil yani. Böyle çok hype değil bence. Mesela şu an Spirit bize gelse çok rahat yenebiliriz yani Spirit'i mesela. Şu an en güçlü takımlar böyle gerçekten iyi olan. Major'da benim ilk dördüm ne olur? Furia olur. Furia, Vitality. Bir de kimi yazabiliriz oraya mesela? Kesin favori Navi zaten. Bir de MongolZ olabilir ya belki. MongolZ'la bir sürpriz yapıp bir şeyler yapabilir yani bence. MongolZ da fena değil yani. İyi oynuyorlar. Keşke biz yapsak ya. Keşke biz bir yarı final yapsak. En kötü ihtimalle çok güzel olur yani.
Zertion. Hadi abi şöyle güzel bir şeyler ver ya. Altın. Bu kim lan? Kuyosuke. Oğlum bu nasıl bir sticker ya? K. Bok gibi olmuş bu arada. Emeği geçenlerin amına. Chopper. Bu Chop-, Chopper da hiç sevmem. Chopper da garip bir adam ya. Bize gelince ekstra bir vuruyor yani. Zontix geldi. Son şeyden de. Pembe Zontix. Holo. Bu ne kardeşim bu renkler böyle ya. Böylelikle bitmiş oldu. Şöyle son kez de pikemlerimizi de gösterelim. Neler olduğunu. Görmüş olduğunuz gibi. Bu videoyu da burada kapatalım arkadaşlar. Ee, bakalım tahminlerimiz tutacak mı? İlk aşama tahminlerimiz. Pazartesi başlıyor yanılmıyorsam e, maçlar. Pazartesi bakacağız. Tahminlerimiz ne olacak? Doğru mu çıkacak? Yanlış mı çıkacak falan filan. İnşallah hepsi doğru çıkar. Fullersek kendimi kahin ilan edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yakında da bir kasa açma videosu gelecek. Güzel bir kasa açma videosu daha yapacağız. Karambit Marble Fade'imiz var. Şurada bıçaklar bıçaklar var. O bir iki tane o şunlar var ya, nerede o? Şu ikisinden birisini satacağım. Satacağım. Şöyle güzel bir kasa açılımı daha yapacağız. Ee, A K'miz yok doğru düzgün. A W P'miz yok. Bir A W P, A K, M A K deneyeceğiz bir şeyler. Yapacağız bir şeyler. Bakalım yakın zamanda geliyor. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.